on ikinci sınıf geometri yazılı hazırlık. R küpte aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bir doğruya dışındaki bir noktadan bir tek dikme çizilebilir demiş. Evet, bir doğruya dışındaki bir noktadan sadece bir tane dikme çizilebilir. Yani doğru olacak bu. İkiye bakalım. Bir doğruya üzerindeki bir noktadan tek dikme çizilebilir. Üzerindeki bir noktadan etrafını döndüğümüz sürece sonsuz tane çizilebilir. Yani bu yanlış olacak. Aykırı iki doğruyu dik kesen bir doğru vardır. Evet, aykırı iki doğruyu dik kesen bir tane doğru bulunabilir. Evet, dolayısıyla bu da doğru olacak. Aykırı iki doğruyu dik kesen bir tane doğru var. Üç düzlem bir noktada dik kesişebilir. Evet, üç düzlem bir noktada dik kesişme olayı var. Bunlardan o zaman üç tanesi doğru olmuş oldu. İkiye bakalım. R küpte, uzayda yani, bir düzleme dışındaki bir noktadan sonsuz paralel doğru çizilebilir. Evet, bir düzleme sonsuz tane paralel doğru, doğru çizilebiliyor. Doğru. Birbirine dik iki düzlemden birini kesen doğru, diğerini de kesmek zorundadır. Evet, bu da doğru. Doğrusal olmayan üç noktadan sonsuz düzlem geçer. Bu yanlış. Doğrusal olmayan üç noktadan sadece bir tane düzlem geçer. Bir doğru bir düzleme dik ise düzlemin tüm doğrularıyla dik durumludur ya da diktir. Evet, bu da doğru olacak. Yani üç tanesi doğru olmuş oluyor. Üçüncü sorumuzu çözelim. Z ekseni üzerinde olup A bir iki bir, B eksi üç üç eksi bir noktalarına eşit uzaklıktaki nokta hangisidir demiş. O zaman Z ekseni üzerinde bir C noktası alalım. Bu C'nin x'i sıfır olur, Y'si de sıfır, Z'si, Z'si de ne olur? A diyelim. Z'si A olsun. O zaman bunların arası mesafe eşitmiş. Yani A C eşit B C eşit olacak. O zaman A C'yi bulalım. Karekök içerisinde birincilerin farkının karesi bir eksi sıfırın karesi bir, iki eksi sıfırın karesi dört, bir eksi A'nın karesi.
B C arası uzaklığı bulalım. Eksi üç eksi, eksi sıfırın karesi dokuz yapacak. üç eksi sıfırın karesi dokuz. Eksi bir eksi a'nın karesi. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak karekökler gider. bir, dört daha beş yapacak. bir eksi a'nın karesi. dokuz, dokuz, on sekiz. Karekökler kalktı. Eksi bir eksi a. Dolayısıyla burası eksiyi dışarıya vermez. bir artı a'nın karesi olur. Yani eksi ortak parantezine aldık. Karesi de artı yaptı. Şimdi bunları karşılıklı işleme tabi tutalım. beşi diğer tarafa atarsam on sekizden beş çıkarsa on üç olacak. Sonra birin karesi bir yapacak. Sonra bir ile ikinci çarpım iki katı eksi iki a gelecek. Artı a kare. birin karesi bir yaptı. bir ile ikinin çarpımı iki a artı a kare. Buradan da a kareler gidecek. Şunlar gidecek. Eksi iki a'yı diğer tarafa atarsam dört a olacak. on üç bir daha on dört bu tarafa atarsam eksi on dört olacak. Yani bir eksi on dört olacak. Buradan da eksi on üç çıkacak. Eşittir dört a. dörde bölersem a'm da a'da eksi on üç bölü dört olacak. O zaman C noktamızı bulduk artık. Artık buraya ne yazacağız? sıfır, sıfır, eksi on üç bölü dört yazacağız. O da hangi seçenekte var? Evet, o da C seçeneğinde varmış. Dördüncü sorumuz. U vektörü var, V vektörü var. Bize paralel kenarın alanını sormuş. Bir tane paralel kenar düşünün. Burası U vektörü. Burası da V vektörü. Size ne lazım? Bir de aradaki açının kosinüsü lazım. Teta lazım. Alan için ne yapıyorduk? Alan için. U'nun normuyla V'nin normunu çarpacağız. Bir de aradaki açının nesiyle çarpacağız? Sinüsüyle çarpacağız.
Formülümüz bu. Yani alan formülü. İki uzunluğu çarp, aradaki açının sinüsüyle çarp, paralel kenarın alanını bul. O'nun normu nedir? Onu bulalım. ikinin karesi dört, birin karesi bir, birin karesi bir, beş, altı, kök altı yaptım. V'nin normu ne yapıyor? üçün karesi dokuz, birin karesi bir, on yaptı. Eksi ikinin karesi dört, kök on dört yaptı. Bir de aradaki açının kosinüsü lazım, sinüsü lazım. Cos teta'yı biz biliyorduk, oradan bulacağız. Cos teta'yı yazalım. Cos teta neydi? U ile V'nin iç çarpımı bölü U'nun normu çarpı V'nin normu. U ile V'nin iç çarpımı ne yapar? Eksi bir ile üçü çarparsak eksi üç. bir ile biri çarparsak bir. iki ile eksi ikiyi çarparsak eksi dört. U'nun normu kök altı idi. V'nin normu kök on dört. Buradan da eksi yedi artı birden eksi altı bölü kök yetmiş çıkacak. Bu nedir? Kosinüsü. Sinüsünü bulacağız. Şurada altı ile on dördü çarpalım. altmış. altı kere dördün yirmi dört, seksen dört. Şurayı düzeltelim. Kosinüs teta eksi altı bölü kök seksen dört, yani ikinci bölgede bir açı. Yani geniş bir açı. Sinüs artı olacak ikinci bölgede. Sinüsünü bulalım. Hipotenüsümüz kök seksen dört. O zaman karşı dik kenarımız kosinüs komşu bölü hipotenüstü, e, sinüs de karşı bölü hipotenüs olacak. O zaman e, kök seksen dördün karesi seksen dört, altının karesi otuz altı. seksen dörtten otuz altı çıkarın. kırk sekiz. kırk sekiz bölü kök seksen dört yapacak sinüste. Getirip yerine yazın. Onun normu kök altıymış. V'nin normu kök on dört çarpı sinüs teta'da kırk sekiz bölü kök seksen dört.
Kök altı, kök on dört, kök seksen dört yapıyor. Bunlar gidecek. Dolayısıyla alanımız ne kalacak? kırk sekiz birim kare olacak. Sinüsü bulurken şurası kök içerisinde olacaktı. Kök kırk sekiz bölü kök seksen dörttü burası. Karşı bölü komşudan. Dolayısıyla burası da kök kırk sekiz olacaktı. Yani kök kırk sekiz. Kök kırk sekizin değeri de nedir? dört kök üç birim kare yapacak. Beşinci sorumuzu çözelim. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında A verilmiş. A'nın koordinatları dört sıfır sıfırmış. F verilmiş. F'nin koordinatları sıfır sıfır ikiymiş. E verilmiş. E sıfır dört sıfır. A C ile B D'nin iç çarpımını bulun diyor. Evet, A C ile B D'nin iç çarpımını bulun diyor bize. Şimdi bu dikdörtgenler prizması o zaman A dört sıfır sıfır ise burası dört birim olacak. F sıfır sıfır iki ise yukarısı da iki birim olacak. Yani iki olacak. Burası dört olacak. E de sıfır dört sıfır ise burası da dört olacak. D C kenarların orta noktasıymış. O zaman D'nin koordinatlarını bulalım. Önce B'yi bulalım. B nedir? B'nin x'i dört, x'i dört, y'si de dört. Z'de aşağı yukarı oynama yok. sıfır, Z'si sıfır. Şimdi B'yi bulduk, D'yi bulalım, C'yi bulalım. C'nin koordinatları C'nin koordinatları nedir ona bakacağız. X'i, X'te sağa sola kayma yok. X'i sıfır olacak. Y'de dörtten yola çıkmış yukarı doğru dört olacak. Z'de de ikinin yarısı bire gidecek. Orta nokta olduğu için kime gidecek? bire gidecek. C'yi de bulduk. B'yi de yazalım. B de dört, dört, sıfırdı.
A noktasını vermişti zaten bize. A'yı da yazalım. dört, sıfır, sıfırdı. En son D noktası kaldı. D noktasını bulalım şimdi. D noktası X'te dördün yarısı ikiden yola çıkacak. Y kısmında oynama yok. Y'de sağa sola gitme yok. X'i iki olacak. Y'si sıfır. Z'si de iki olacak. Şimdi bizden istediği şey A C vektörünü bul. Bulalım A C vektörünü. C'den A'yı çıkaralım. sıfırdan dört çıkarsa eksi dört. dörtten sıfır çıkarsa dört. birden sıfır çıkarsa bir. Sonra B D vektörünü bulalım. B'den D'ye, D'den B'ye çıkaracağım. ikiden dört çıkarsa eksi iki. sıfırdan dört çıkarsa eksi dört. bir de ikiden sıfır çıkarsa iki. Şimdi bunları iç çarpıma tabi tut diyor. Yani A C ile B D'nin çarpımı aynı zamanda A C ile B D'nin iç çarpımı aynı şey demek. Bu da iç çarpımın bir gösterim şekli. Bu da iç çarpımın bir gösterim şekli. A C vektörünü biz biliyoruz. Nedir? Eksi dört, dört, bir. B D vektörünü de biliyoruz. Eksi iki, eksi dört, iki. Şimdi birincileri çarp. Eksi dört ile eksi ikiyi çarparsam sekiz. İkincileri çarp. dört ile eksi dördü çarparsam eksi on altı. Çarpıp topluyoruz. bir ile ikiyi çarptık iki. Çarpıp sonra topluyoruz. sekiz, iki daha on yapacak. ondan eksi altı, on altı çıkarsa sonuç eksi altı yapacak. Altıncı sorumuz U vektörü verilmiş, V vektörü verilmiş. Bu iki vektör arasındaki açının kosinüsünü bulun diyor bize. Yani bir tane U vektörümüz var. Bir tane de V vektörümüz var. Bize bu iki vektör arasındaki açı theta, cos theta'yı bulun diyor. Yani cos theta'nın değeri nedir? Bunun için bir tane formülümüz var. Onu kullanacağız. Cos theta neydi? U ile V'nin iç çarpımı bölü U'nun normu çarpı V'nin normu.
Evet, bunları yerine yazıp bulacağız. Önce U ile V'nin iç çarpımını bulalım. U vektörümüz bir, iki, iki. V vektörümüz eksi iki, bir, iki. Birincileri çarp, ikincileri çarp, üçüncüleri çarp, topla. bir kere eksi iki, eksi iki yapacak. iki kere bir, iki yapacak. iki kere iki, dört yapacak. Bunları toplayacağız. Eksi iki artı iki gitti. dört oldu. İç çarpımı dört çıktı. Sonra onun normunu bulacağız. Karekök içinde birin karesi bir, ikinin karesi dört, ikinin karesi dört. Bu da kök dokuz dışarıya üç olarak çıkacak. Aynı şekilde V'nin normunu bulacağız. Eksi ikinin karesi dört, birin karesi bir, ikinin karesi iki, dört. Bu da dokuz, kök dokuz yapacak. Dışarıya üç olarak çıkacak. Artık değerleri bulduk. Yerine yazacağız. İç çarpımı dört buldum. O'nun normu üç. V'nin de normunu üç buldum. Buradan da dört bölü dokuz çıkacak.